Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala rasulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. İnna Allahe ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Şüphesiz ki Allah takvaya sarılanlarla, iyilik yapan ve iyi kullukta bulunanlarla beraberdir. Nahl suresi 128. ayetin meali 5. sözde bu ayetin tefsiri yapılıyor. Biz de en son çarşamba mütalalarımızda burayı okuyoruz. Burada Edip abinin anlattığı yerlerle çok muvafık yerler var. O yüzden burayı okumak istedim. Biz de genellikle takva deyince özellikle sünnet-i seniyenin zahiri kısmı aklımıza geliyor. İşte adam takke takıyor, sarık sarıyor, ondan sonra cübbe giyiyor, namazı tadili erkanla kılıyor. Güzel. Bunlar takvanın şubesi de olabilir. Ama takvanın kendisi değil bence. Burada bu ayeti kerimede şüphesiz ki Allah takvaya sarılanlarla, iyilik yapan ve iyi kullukta bulunanlarla beraberdir diyor. Aslında neyi öğretecek bize? Bizim dediğimiz iyilik yapmak, iyi bir insan olmak, iyi diye kime deniyor? Bunu öğretecek metin bize. Bir de takva ne demek? Yani bizim kafamızda anladığımız takva ne demek? Bunu gösterecek diye anlıyorum. Şimdi şöyle bir iddia ile başlıyor. Diyor ki namaz kılmak ve büyük günahları işlememek ne derece hakiki bir vazifeyi insaniye ve ne kadar fıtri, münasip bir netice-i hilkati beşeriye olduğunu görmek istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şimdi burada abi küçük sözlerde bir sıralama var. Bundan önce namazı anlatıyor ama o namazı anlatırken bizim klasik namazdan evvel bir namaz anlatıyor. Yani gerçekten önce namaz bir okuma, o halin adı namaz, sonra onu fiziksel sunumu bizim zihnimizdeki namaz. O yüzden burada namaz kılmak derken biz bunu o zaman daha çok o şekilde yorumladık. Yani okuma, kainatı okuma yaptıktan sonra fiziki bir namaz kılmak ve büyük günahları işlememek. Şimdi bunların hepsi Evet.
Daha kalıcı oluyor abi o zaman.
Bunların abi hepsi bizde maalesef zorlama olaraktan duruyor. Yani biz bunları yaparken de bir abinin öyle bir sözü vardı. Kebap mesela işkembe mi yiyordunuz abi? Neydi? Kelle paça, pardon. Kelle paça çorbasını içtiğin gibi namaz kılıyor musun mesela yani? O abi başka bir şey diyordu da burada şimdi muhabbeti geçtiğinden öyle diyeyim.
Aynı şevk, aynı aşk olmuyorsa eşittir bu şey demek. Biz namazın fıtriliğini ve münasipliğini bir yerlerde kabul ettiremiyoruz. Yani hazmedemediğimiz bir şey var. Kelle çorba, kelle paça içerken hiç nazlanıyor muyuz? Aman gitmeyelim abi, boş ver. Olmuyor yani. Aşk ile, şevk ile içiyoruz onu. Ya namazda aynı münasiplik, fıtrilik sürtünmeden o fikrin ortaya çıkması neden olmuyor? Ya da büyük günahları işlememekte. İşte bu birazcık da insanın hakiki vazifesi olduğuna kendisini bunu ikna etmesiyle ve netice-i hilkati beşeriye, insanlığın bütün yaratılış neticesinin buna bağlandığını bilmekle oluyor. Bunu anlamak, işte bunu o namaz haliyle okumak. Şimdi bununla ilgili bir örnek verecek bize. Bunu okuyamadığımız zaman namazda, günahları işlememekte bize hep, bana, kendi nefsime zül geliyor. Son dakikaya kalıyor. Tamam ikindi yatsı, bunların sünnetlerini kırpalım oluyor. Olmak zorunda. Yani bunların temelinde burası var. Bizde hep şöyle bir şey var abi. Ameli imanla neticelendirirken, ilişkilendirirken amel üzerinden. Yani Allah'ım ben işte bak sünnetleri terk etmeye başladım. Benim imanım ne kadar işte düşük, ben imanım ne kadar düşük, ben ne kadar günah giriyorum değil. Bu taraftan başlayacaksın abi. Yani benim imanım ne kadar düşük, benim farkındalığım ne kadar az ki sünnet artık bana zor geliyor. Bizde hep amelden gidilmeye çalışılıyor. O yüzden bence çok da bir yere varılmıyor. Neticeye bakmak lazım. Şimdi diyor ki seferberlikte bir taburda biri muallem, yani talimli, çalışmış. Yani ne demek bu? Şeyde iş dünyasında belki deneyimli, tecrübeli, tecrübe sahibi. Biri muallem, vazifeperver, vazifesini biliyor ve vazifesine çok düşkün. Diğeri acemi, nefisperver. Diğeri de acemi. Yani ne demek? Daha önce bu işle ilgili bir tecrübesi yok. Herhangi bir deneyim sahibi değil. İlk defa yapacak gibi. Ve nefisperver ve kendi keyfine göre yapıyor bunu. Birazcık rahat yani. Kendini önceliyor. Öbürü vazifesini önceliyor. Bu kendini önceliyor. Peki neredeler bunlar? Bir taburun içerisindeler. Hal zaman nasıl bir zaman? Seferberlik zamanı, yani savaş var. İki asker beraber bulunuyordu. Vazifeperver nefer talime ve cihada dikkat eder. Erzak ve tayinatını hiç düşünmezdi. Şimdi bu vazifeperver olan arkadaş diyor ki madem ben askerim, benim burada bulunma amacım ne? Yarın bir gün biz 15 dersem sana haksızlık olacak. 27 günlük askerdik abi. Bizde albay bile dedi yani size dedi TSK bir daha işte böyle işte seferberlik durumu olmadığı müddetçe, işte savaşa girmediğimiz müddetçe TSK sizi silah altına çağırmayacaktır. Ama böyle bir durum olursa işte sizin de şöyle böyle geleceğinizi cart curt bir şeyler söyledi. Şimdi Bunu 27 günlük askere söylüyor bu arada. Şimdi neden? Buraya gelmenin amacı zaten yarın bir gün öyle bir durum olursa hazırlanman. O talimi yapman, ona göre kendini geliştirmen, orada bulunmanın asıl amacı bu. Bunun için oradasın yani. Başka bir amacın yok. Vazifeperver nefer bu yüzden talimine dikkat ediyor. Yat, kalk, sürün, kurma kolu çek, bağla. Ondan sonra hatırladıklarım. Bunlara dikkat ediyor. Ona göre yaşıyor. Sürekli eğitim. Bir de cihat kısmı var. O da ne demek? Eğitim sahasında öğrendiklerini sonra fiilen de uygulama sahasında uyguluyor. Cehd ediyor yani. Ve şöyle diyor. Erzak ve tayinatını hiç düşünmezdi. Bu erzak, rızık meselesi de hani görmek de bir rızık, duymak da bir rızık, aklın rızkı bilmek, ilim diyoruz ya. İnsanın da bazı ihtiyaçları var abi. Böyle anlayabiliriz bunu. Bu o rızıklarına karşı çok şey yapmıyor. Yani lakayt kalıyor. Benim vazifem burada değil. Ben buraya geldiysem bana zaten yemeğimi verecekler. Zaten ondan sonra benim yatacağım yeri bana verecekler. Yani benim ihtiyaçlarım, benimle alakalı olan ihtiyaçlarım buradaki bu yönetmelik tarafından işte Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından karşılanacak. Böyle bir kabulü var. O yüzden erzağını, yemeğini, tayinatını hiç düşünmezdi. Hiç düşünmezdi. Düşünmezdi. Hiç düşünmezdi. Bir daha söylüyorum. Böyle bir vurgu var yani. Düşünmezdi demiyor. Hiç düşünmezdi.
Doğru zaten askere gittiğim zaman ben bile yani yemek çıkacak mı çıkmayacak mı hiç düşünmüyordum abi yani yalan yok.
Neyi düşünüyorduk ama?
Bitsin.
Hayır, bugün ne yemek çıkacak veya hindi var mı yok mu?
Yani aynen.
Eskilerde kara şimşek var mı yok mu? <laughs> Onu düşünüyordu yani.
Makarna çıkacak mı?
Askerlik yapanlar bilir yani.
Aynen.
Bu adam komutandı bilmez. Sen kısa dönem mi yaptın İlker abi?
Yok abi, uzun dönem 15 ay yaptım.
Ramazan abi?
6 ay yaptım ben.
6 ay. Ben de kısa dönem yaptım. 6 ay yaptım ama yani bugün acaba öğlen yemeğinde yemek yiyecek miyiz? Sabah kahvaltısında kahvaltı, akşam yemeğinde yemek. Hiç bunu düşünmedik hakikaten. Ama düşündük ne çıkacak diye düşündük yani. Hakikaten de hiç düşünmedik yani.
Aynen.
Ben tatlı var mı diye düşünüyorum zaten.
Acaba yemek çıktı mı çıkmadı mı? Çıkar mı çıkmaz mı? Hiç düşünmedik. Doğru yani.
Yok abi hiç düşünmüyorduk yani.
Çünkü neden düşünmüyor? Anlamış ki onu beslemek ve cihazatını vermek. Yani bu talim edecek ama bunun bazı cihaza ihtiyacı var. Kamuflaj verilecek, silah verilecek, bot verilecek.
Hiçbir şey düşünmüyorduk zaten.
Cihazatını vermek. Hatta bak bunu o kadar çok düşünüyorlar ki sen beni düşünmezler zannediyorsun. Tıraş bıçağına, çok affedersiniz, tuvalet kağıdına kadar götürüyorsun böyle bir bavul şeyle. Daha girişte lan koğuşunu görmedin, yatacak yeri görmedin. Seni bir gezdiriyorlar, bir bavulda onlar kilitliyorlar sana. Hepsi içinde var. İki bavullu askeriye de gezmeye çalışıyorsun. Lan zaten düşünülüyor, veriliyor ama o evhamdan dolayı düşünülmezliği götürüyorsun yani.
Bak Kıbrıs'tan asker mesaj attı. Umut Sarsılmaz. Selamünaleyküm abi nasılsın diye. Tevafuk'a bak.
Aleykümselam.
Onu beslemek ve cihazatını vermek, hasta olsa tedavi etmek, hatta indel hace, yani ihtiyaç anında, velev ki hasta oldu, yemek yiyemiyor, lokmayı ağzına koymaya kadar devletin vazifesidir. Lokmayı ağzına koymaya kadar. Ve onun asıl vazifesi talim ve cihattır. O biliyor ki bunlar asıl vazifelerim, benim bunları öncelemem lazım, talim ve cihat. Diğerleri devletin vazifesi. Bunları benim yapabileceğim şeyler değil. Fakat bazı erzak ve cihazat işlerinde işler. Burası da önemli. Ama rızıkla ilgili bazı işlerde işliyor. Çalışıyor yani. Çalışmıyor da değil. Kazan kaynatır. Karavanayı yıkar. O tabldot diyoruz ya biz. Karavana. Onları yıkıyor, getirir. Yani orada zannediyor ki yemekhaneyle ilgili işler yapılıyor işte. Kazan kaynatıyor. Tabldot yıkıyor falan. Dışarıdan sanki akşamki yemeği için çalışıyor gibi gözüküyor. Değil mi? Kazan kaynatmış, karavana yıkanmış. Ona sorulsa ne yapıyorsun? Devletin angaryasını çekiyorum der. Demiyor. Nafakam için çalışıyorum. Yani bu devletin, bu sistemin bir düzen kurulmuş abi. Bu düzenin içerisinde benim görev tanımımın içerisinde asli olarak cihat ve talim var ama buraya beni gönderen sultan kendi işini de kendin yapacaksın diyor bir nebze. Yani bana bunu isteyeceksin, duasında bulunacaksın. O yüzden karavanını temizle. İşte yemeğin altını yak. Bunu da istiyor. O yüzden bunlar normalde asli iş değil. Angarya işler ama devlet bana bunları vermiş ve ben o düzene ittiba olmuşum, asker olmuşum. Asker olduğum için bu işi yapıyorum. Ama demiyor, burası çok önemli, nafakam için çalışıyorum. Yani akşama abi yemek bak bu kadar asker aç, bunları doyurmamız lazım. Başta biz kendimiz açız falan. Hiç de bu tabldotlar yıkanmadı yani, yıkanmadan nasıl olacak bu işler, mecbur işlere giriştik demiyor. Kendi nafakası, nafakanın bir amacı da o ya, ihtiyaç demek. Nafaka bağlanıyor ya ablalara. O demek yani senin o ihtiyacının karşılanması. Onun için çalışmıyor. Onunla onun bir alakası yok. Diğeri şikemperver. Acemi nefer ise talime ve harbe dikkat etmezdi. Şimdi asker mahiyetin senin talim, harp, cihat için gelmişsin. O devlet işidir. Bana ne derdi? Daim nafakasını düşünüp onun peşinde dolaşır, taburu terk eder, çarşıya gider, alışveriş ederdi. Bir gün muallem arkadaşı ona demeden biz ona diyeceğiz şimdi. Bu tablo neyi gösterdi bize, neyi anlatıyor? Aslında abi muallem ve vazifeperver olmak, tecrübeli olmak, talimli olmak benim buraya gönderiliş gayeme göre hareket etmek demek. Yani ben buraya niçin gönderildim?
Cenab-ı Hakk'ı tanımak, tanıdıktan sonra ona ibadet etmek için gönderildim. Yani benim ilk işim kainat aleminde içinde bulunduğum konumda Cenab-ı Hakk'a dair manalar toplamak. İlk işim bu benim. Benim burada bulunmamın amacı bu. Ben gizli bir aynaydım, bilinmek istedim. Siz günah işlemeyecek olsaydınız yerinize sizi helak eder, günah işleyecekleri yaratırdım. Hepsinden varabileceğimiz sonuç bu. Bizim yaratılış gayemiz onun aynalarında kendimiz de bir ayna olaraktan onu bilmek ve tanımak. O zaman talimimiz ve pratiğimizin de bunun yönde olması lazım. Asker olaraktan vazifemiz bu. Eğer bu pratiği birisi yapmaya başlıyorsa, kainat aynasından gerçekten bir şeyleri okuyup anlamlandırmaya başlıyorsa ona o zaman artık tecrübeli adam, deneyimli adam diyoruz. O adam yarın bir gün bir cihada girdiği zaman, yani ne demek cihat? Bazı haletlerle, anlamlandıramadığı olaylarla, bir tazikatla, ona böyle saldıran, onu boğan, sıkan, kasteden haletlerle buluştuğunda o talim zamanında yaptığı şeyin, deneyimlerin ekmeğini yiyor. Diyor ki biliyorum, ben görmüştüm ki işte bu çiçeğin arkasında bir merhamet var, bu güneşin arkasında bir merhamet var. Evet, bu olay oldu, zahiren çok kötü oldu ama bunun arkasında bir merhamet olmadan olmaz diyebiliyor. Çünkü neden? Talimli. İşi bu. İşini bu kabul etmiş. Ona göre yaşıyor. Diğeri abi acemi. Yani hiçbir talimi yok. Yaşarken kendine göre yaşıyor. Kendi kurallarına göre yaşıyor. Bir düzen tanımıyor. Ki burada ne dedi bak? Talime ve harbe dikkat etmez. O devlet işidir. Yani onlar daha böyle ondan sonra Allah'ın işi gibi kalıyor sanki. Bana ne der? Daim nafakasını düşünüp onun peşinde dolaşır. Taburu terk eder. Peki ne demek tabur? Tabur abi aynı görüşte. Mesela tabur bir tane komutana bağlı. Koskocaman bir tabur. Tek bir emirle herkes o hareketi yapıyor. Rahat, hazır ol diye. Şimdi böyle bir topluluk var. Yani insanlar alemi bir tabur. Belki birazcık daha külli bir aksam bütün hayatın içerisindeki yaratılmışlar bir tabur. Bir düzene, külli iradeye uyum sağlıyor. Cüzi iradesi olan insan olarak sen de bunların içerisindesin. Senin iradeye uyum yani o düzene uyum sağlamayı istemen lazım. Sen taburu terk ediyorsun. Yani herkes bir rezzakın rızıklandırmasıyla yaşıyor zaten. Sen ulan acaba ne olacak deyip evhama düşerekten bunun dengesini kaçırıyorsun. Kendini daha çok öncelemeye başlıyorsun. İşte taburu terk etmek bu. Hatta ne diyor? Çarşıya gider alışveriş ederdi. Ne demek çarşı? Şimdi bakın, taburda bir tek emir veren var. Bir tek merci var. Ona gidersin, ona gelebilirsin. Onun emrini dinlersin. Başka teklikten başka bir şey yok. Çarşı öyle değil abi. Çarşıda Başka bir şey satan var, alan var. Senin alabileceğin, senin satabileceğin insan var. Yani çarşıdan kinaye benim anladığım çokluk. Bir insan yaratılış gayesini gerçekten ben burada bir askerim, yani yaratılmışım, benim amacım Cenab-ı Hakk'a dair manaları toplamak ve okumak diye olmayınca o vahdet dairesinden kendini kesrete atmaya mecbur kalıyor. Bu sefer o insanlara göre şekillenme, işte çarşıya gider, alışveriş eder bu yani. Bir kişinin emri altından, tevhid dininden çıkıyorsun, belki çokların gönlünü yapmaya, kendi minnetin için çoklarına tezellül etmeye muhtaç kalıyorsun yani. En önemli şey de belki buradaki devletin angaryasını çekiyor bu adam. Yani bizim abi çalışmamız da bir problem yok. İşte abim sordu. Abi ne yapacağız? Çalışmayacağız mı? Ya da çalıştık biriktirmeyeceğiz mi? Bizim bunda eğer ben bunu yapıyorken de ben Cenab-ı Hakk'ın düzeni içerisinde burada şöyle bir kural var ki atıyorum ben araba istiyorum. Çalışmayana da araba gökten inmiyor yani hani verilmesi lazım. <laughs> Benim de ihtiyacım var. Ben bunu isterken yine ben Cenab-ı Hakk'ın emrine bağlıyım ve burada benim asıl önceliğim Cenab-ı Hakk'ın nam ve hesabına bakmak, onu bulmak, ona mukabil bir kullukta bulunmak. Bunun ekseninde kalaraktan çalışırsam ben devletin angaryasını çeken, yani bu düzen böyle kurulmuş, bu düzenin sahibi de böyle istiyor. Biz angarya işleri yapıyoruz ama ben araba için çalışmıyorum. Ben ondan istiyorum. Ama bu düzen ona göre kurulmuş. Demiyor nafakam için çalışıyorum. Bizde problemin oluştuğu yer burası bence. Bizde devletin angaryasını çekeceğim diye giren insanlar bir süre sonra yaptıkları işi vazifemin asıl işi olarak görmeye başlıyor. Abi çalışmazsak nasıl gelecek diyor. Bu kadar ihtiyaçlarımız var, mecbur çalışacağız diyor. Mecbur biriktireceğiz diyor. Mecbur ekstra iş yapacağız diyor. Lan o zaman sen angaryayı çeken adam değil ki nafakana göre çalışan adam oldun. Orası yine insana bırakılıyor. O yüzden tarikat bu kısmı, bu ikileme hiç girmeden şey diyor hani zenginleşme yapma gerek yok. Bu ikilemi ortadan kaldırıyor. Direkt sana saf sonuç versin diye ama tamam olabilir, caizdir ama insan olan insanın o dairenin içinde bulunuyorken nafakam için çalışmıyorum ben. Çünkü benim ihtiyacımı karşılamak birazdan söyleyecek benim işim değil, benim yapabileceğim bir iş değil. Ben an be an yaşatılıyorum yani bütün hayat fonksiyonlarım yaratılıyor. Ben burada nasıl ihtiyacımı karşılayayım deyip teslim olabilmemiz gereken bir iş.
Şimdi bunlardan neticeyle aşağısını da okuyacağım. O zaman aslında abi iyi olmak, ayeti kerimenin ifade ettiği oralara da atıf yapalım. İyi olmak ve iyi kullukta bulunmak ne demek? Abi iyi olmak ve iyi kullukta bulunmak demek yaratılış vazifene uygun olarak hareket etmen demek. Takva da bu zaten. Yani kaviden geliyor. Kendi itikad ettiğin şeye ne kadar güçlü ve sadıksın. Ne kadar asker olduğunun şuurundasın. Sen bu ölçüde takvalı bir insansın. Yani bunu şeriatın zahiri kısmına indirmeyelim yani. Onlar belki o takvanın şuurundan dolayı senden neşet edebilir, şubesi olabilir. Ona da bir itirazımız yok. Ama takva asıl o işte. Senin o inandığın şeye, yola çıktığın vazife tabirine itimadın ve itikadın ne kadar? Hayat tercihlerini ne kadar ona göre yapıyorsun? Ne kadar arka planda şunu kendine söyleyebiliyorsun? Nafakam için çalışmıyorum ben ya. Ben nafakam için nasıl çalışayım ya? Böyle bir düzenin içerisinde herkes besletiliyor. Herkesin yemeği geliyor, rızkı geliyor, midesine dağılıyor, enzimlerine dağılıyor, an be an yaratılıyor. Her bir mevsim o mevsime o mevsimde benim ihtiyacım olan vitamin, protein, mineral neyse bana onunla ilgili rızık geliyor. Ben kendimi böyle bir sistemde nasıl beslettireceğim ya? Bu benim kendi nafakam için çalışmıyorum ben. Düzenin sahibi öyle bir düzen kurmuş, ben bunun için çalışıyorum diyor. Ya bu öyle diyebilmek lazım.
Mevlana Hazretleri'nin de öyle bir şey var, cümlesi var. Arif olan rezzakı, cahil olan rızkı kovalar diye.
Evet. Şuradan bir devam edeyim. Yine geriye döneriz. Bir gün muallem arkadaşı ona dedi. Tecrübeli olan bir adam acemi olana, tecrübesiz olana. Yani sular durgunken talim yapmamış. Yani kainattan Cenab-ı Hakk'ı görmeye, okumaya ve onun esmalarını, onun özelliklerini, onun yaratılış kanunlarını anlamamış bir insana anlamış olan. Diyor ki birader asıl vazifen talim ve muharebedir. Sen onun için buraya getirilmişsin. Padişaha itimat et. O seni aç bırakmaz. Bu aç bırakmaz sadece gırtlaktan geçecek yemek manasında değil. İhtiyacımız neyse nafakamız, rızkımız. Benim şu an vasıtaya ihtiyacım var. Aç bırakmaz. Allah'a hamdolsun bu zamana kadar burada itiraf edeyim. Aklımdan geçirip de bana bu lazım ya Rabbi deyip de Cenab-ı Hakk'ın daha sahip etmediği bir şey olmadı yani. Ve şu an aklımdan yine geçenler var. Bu kısa zamanda söylemiyorum. Yine eder. Yani benim ihtiyacımı benden daha iyi biliyor yani. Hani bana bir kastı da yok. Ben güzel onun adetullahına uyarsam ama bu adetullah'a uyma meselesiyle artık inandığım, Vazifeyi ve davayı bırakmaya başlamışsam ben nafakam için çalışıyorum oluyor. O zaman şimdi onun yaptırımı daha da tuhaf. Onu da okuyacağız. Ama o değerlere bağlı kalıp işte takva ile o inandığın itikadına kuvvetli bir şekilde bağlanıyorsan bir problem yok. Padişaha itimat et, o seni aç bırakmaz. O onun vazifesidir. Hem sen aciz ve fakirsin. Her yerde kendini beslettiremezsin. Bak, buna ikna insanın kendisini padişahın görevini yapmamaya, kendi görevini yapmaya en önemli maddelerden biri bu. Acizsin ve fakirsin. Yani hem çok güçsüzsün hem ihtiyacın var. İki tane zıt şey. Yani gücüm olsa, ihtiyacım olsa belki o güçle onu karşılarım. Ya da gücüm olmasa ama ihtiyacım da olmasa derdim yok derim. Hem güçsüzsün, acizsin hem de fakirsin. Bir de ihtiyacın da var yani. Kuyunun dibi yani. Şimdi böyle bir haldeyken ne yapacaksın? Kendi kuvvetini nasıl şey yapacaksın? Ben dün diş ağrım başladı. Durduramıyorum mesela. O kadar da istiyorum yani. O kadar şu kainatın içerisinde belki akıl verilen, hesaplama yapan, yıldızlar arası mesafeyi ölçen mahlukatın cinsindenim. Diş ağrımı durduramıyorum. Durmuyor. Yani demek ki ben acizim ya da bu kadar aşk ile, şevk ile günü bitiriyorum. Çalışırken de, okurken de hiç fark etmez. Medresede yaratılıştan keyif alıyorum. Akşam yatağa girince ulan sanki uyursam bir şeyleri kaçıracak gibi hissediyorum. Az daha bir yerlere bakayım, az daha sızıyorum ama yani o enerji bitmek zorunda. İçimdeki hiç bitmeyesin, yaşayayım istiyor. Bir yerden sonra şartel kapanıyor. Yani demek ki ben acizmişim abi. Kendimi ayakta tutamıyormuşum. Burada bunu görüyorsun yani. Madem mahiyetimizde böyle bir şey var, ben nasıl kendimi beslettireceğim? Her yerde benim ihtiyacıma uygun, her bulunduğum ortamda işte, yerde sürekli menfaatli olan ben çıkacakmış gibi hareket ettirebilirim bir askerken. Böyle bir şeyin imkanı yok yani. Hem mücadele ve seferberlik zamanıdır. Yani hem burada şu an senin asker olaraktan pozisyonunu koruman için bir sahne açılmış. Ya sen bu askerliği uygulayacaksın ya da senin bu itikadına zarar gelecek. Başkalaşacaksın yani. Mücahede ve seferberliği ben böyle anlıyorum. Hem sana asidir der, ceza verirler. Bir de eğer sen bu işi yapmazsan bir de asi olacaksın yani. Artık senin şeyin vazife değil, vazifeye isyan eden, devletin askeriydin, devleti tanımayan olacaksın. Evet, iki vazife peşimizde görünüyor. Biri padişahın vazifesidir. Bazen biz onun angaryasını çekeriz ki bizi beslemektir. İki vazife, bunları aklımızda tutalım. Biri padişahın vazifesi bize göre bizi beslemek. Ne demek? Yani bizim her ihtiyacımızı vermek. Diğeri bizim vazifemizdir. Padişah bize teshilat ile bizi silahlandırarak yardım eder ki talim ve harptir.
Acaba, şimdi bu acaba'ya girmeden nasıl bize padişah teshilat ediyor? Yani bizi silahlandırıyor. İşte kainatın içerisinde gördüğün rahmani yaratılışla sürekli seni silahlandırıyor. Bak diyor, bunu yaptıysam kadirim. Yani benim gücümün yettiğini gör. Bunu yapıyorsam arkada senin kızını 1,5 yaşına kadar gözünün evin önünde evirip çevirip yemek yiyeceği zaman diş çıkarıyorsam, vücudundaki kemikleri oluşturuyorsam, mesela kafasındaki kafatası kemiği var, hala şurada bir parmak boşluk var, 2 yaşına kadar kapanırmış. Gözümüzün önünde inşa oluyor yani. Bunların içerisinde sana diyor ki kadirim, gücüm her şeye yeter. Senin en ince haletini ben düşünürüm. Yemek yiyeceği zaman dişini ben çıkarırım. İlmim de var. Bu beni silahlandırıyor. Beni silahlandıraraktan o harbi kolaylaştırıyor. Ama sen o silahı, o vazifeyi kabul ediyor musun? Talim ve harptir. Şimdi bizde iki tane uç var. Ya padişahın vazifesi beslemek, bütün ihtiyaçları karşılamak ya da talim ve harp. Eğitim, öğretim, işte onunla amel etmek, deneyim kazanmak. Bu iki tanesini abi kainatın neticesinde, yani yaratılışın neticesinde seçmek zorundayız. Zaten hep seçmiş. İkisini de seçmedim ben diyen bir adam yok. Ya biz diyeceğiz ki ben ihtiyaçlarım için yaşarım. Kendimi düşünürüm. Kendi rahatımı, kendi menfaatimi, yerim, içerim, gezerim, binerim, tozarım, evlenirim. Ondan sonra ben benim için yaşarım abi. Ben hayatımı mantıklı olaraktan kendim için harcayacağım. Kendi nam ve hesabıma hareket edeceğim deriz. Ve bütün kendimizi beslettirme vazifesini alırız. Tercih bizim. Bir tanesi bu. Bizi beslettirmektir diyor. Bütün ihtiyaçlarımızın giderilmesi. Ya bunu merkeze alacağız. Buna göre kendimize bir pozisyon belirleyeceğiz. İlahtan bozma yarı kul gibi bir şey yani. Ya buna göre yaşayacağız ya da diyeceğiz ki hayır ya, ben ne kendimi beslettirebilirim ne her yerde sözümü dinlettirebilirim. Benim işim buraya gönderilmişsem, böyle bir düzen varsa benim işim bu düzenin askeri olmak, bu düzende talim yapmak, öğrenmek, deneyim kazanmak, cihat zamanı geldiğinde de o düşmanlar saldırdığında da onlara karşı o öğrendiklerimle cehd etmek. Ben bunu yapacağım, beni beslettirmeyi de başkası düşünsün diyecek. Kendine buna göre varlık konumu vereceksin. Tercih bizim. Tercih bir kere değil. Kelime-i şehadet getirdikten sonra sürekli sağ tarafı seçtik ve devam etmiyor. An be an bu tercih bizim önümüze veriliyor. An be an biz ya kendi ihtiyaçlarımızı karşılayan, kendi kendimize yeten, hiç kimseye ihtiyacı olmayan adam oluyoruz. Süreç bizi törpülüyor. Öyle olmadığını öğretiyor eğer anlarsak. Ya da biz diyoruz ki Beni beslettirmek benim vazifem değil. Benim işim de bu değil. Ya Rabbi ben senden bunu istemiyorum. Benim duamdır. Her zaman söylerim. İnşallah riyada olmasın, gururda olmasın. Ya Rabbi beni bu rızık işleriyle uğraştırma yani. Hani bana bunu kolaylaştır. Ben bundan kazandığımı öbür yerlere vereceğim yani. Bunu samimiyetimle de söylüyorum. Söylediğimden beri de Allah'a hamdolsun tahdisi nimet nevinden söylüyorum. Kolaylaşıyor yani. Hesaplayamadığım müddetçe, aklımla hesap kitap yapamadığım müddetçe kolaylaşıyor. Bu şeyi tercih önümüze sürekli koyuluyor. Bizim bunu yapmamız lazım. Bunu yapabilirsen o zaman arabayı da iste. O zaman parayı da biriktir. Zekatı da ver. Medreseye de gel. Ne yaparsan yap. Ama bunu yaparken şeyde Edip abinin söylediği yere de tekrar vurgu yapayım. Bir süre sonra çalışıyorsun ve muvaffak oluyorsun ya. Ulan biz nafakamız için çalışıyoruz ya. Bu işler nasıl olacak demeye başlıyorsun. Orası başladıysa sen kendi kendine malik, kendini de kendi ihtiyaçlarını karşılayan bir adam olarak konumlandırmışsın demektir. Ona da dikkat etmek lazım. Evet abi, söyleyeceğiniz bir şey var mı? Ekleyeceğiniz, çıkaracağınız.
Bütün dersi bana yaptın abi.
Yok abi, sana niye yapayım ya? Sana da...
Ben kendi nefsime yani konuşuyorsam ben öyle algıladım.
<laughs> Ben de kendime yaptım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve salavat.